Henüz yaşarken bu efendi umut, karanlık günlerin aydınlığa döneceği, sakın tavsama, sakın yüksünme. İnsanın yarası sağken iyileşir. Sağken omuz silkersin bunca engele. Ergene, ereğine sağken ulaşırsın. Toprağın bitiminde bir su var, seni iletecek. Yaz tükendi miydi güz sofraları. Dağların ardı ova, bulanığın sonu duru. Küfün altı menemiş. Etin, nohudun, zerdalinin tadı, erginlik, barışıklık, özlemler, kavuşmalar, ay ışığı, İshak kuşu, aynalı çarşı, sen yaşarken. İbibikler sen yaşarken tüner üvezin dalına. Mavilik sen yaşarken o tavanda gezinir. Sen yaşarken pembeleşir ortancalar. İşte aşkın, hürlüğün, tutsaklığın. Koca beyazlık, günbaşı serinliği. Sen henüz yaşarken, ölmeden önce. Son nefesimde keşke şöyle yapsaydım deme. Aklını başına toplamak elindeydi. Yüreğini pekleştirmek zaten elinde. Söyle, diriye, gümraha, düzenliğe özenip kötü viran bozuğa gücenemez miydin? Güzeli, çirkini, yalanı, gerçeği tartacak terazi yaşarken elindeydi. İnsan yaşarken varır bir ölmezliğe.